Haberimize başlamadan önce bize destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz.
TürkSat 5A'da kullanılan yeni Ku band frekans bandıyla TürkSat, dünyada bu frekansı kullanmaya başlayan ilk uydu operatörleri arasında yer aldı. TürkSat 5A sağladığı kapasite artışıyla ülkemizin yanı sıra özellikle nüfus yoğunluğunun arttığı Kuzey Afrika'da ve 3 kıtaya yayılan geniş bir coğrafyada uydu haberleşmesi ihtiyaçlarıyla ilgili yüksek performanslı ve maliyet etkin çözümler üretilmesinin yolunu açtı. Uzayda söz sahibi bir Türkiye için inanarak çıktığımız bu yolda engel tanımadan ve durmadan hayallerini ülkesinin hayalleriyle büyüten herkesle birlikte inandığımız yolda yürümeye, üretmeye ve gelişmeye devam edeceğiz.
Ve bugün yeryüzünde adaleti tesis etmenin yolu gökyüzünde güçlü bir şekilde var olmaktan geçiyor.
TürkSat 5A şimdi görevde.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, değerli konuklar, şimdi sizlere hitap etmek üzere TürkSat 5A uydusu hizmet alma törenimizi katılımlarıyla bizleri onurlandıran, hizmetlerin ve ilklerin öncüsü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederim. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Buyurun. Aziz milletim, değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün hizmete alacağımız TürkSat 5A uydusunun ülkemize, milletimize bu imkandan yararlanacak tüm sektörlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bilindiği gibi uydumuzun Ocak ayında Falcon 9 roketiyle uzaya fırlatmıştık. Mayıs ayının ilk günlerinde yörüngeye ulaşan uydumuz uzun bir test ve diğer hazırlık çalışmalarının ardından artık servis sağlamaya hazır hale gelmiştir. Manevra ömrü 35 yıl olarak hesaplanan TürkSat 5A ile hem uydu iletişim kapasitemizi artırıyor, hem mevcut uydularımızı yedekliyor, hem de yörünge haklarımızı garanti altına alıyoruz.
Yaklaşık 4 yıllık bir emeğin ürünü olan uydumuzun hizmete girmesinde emeği geçen bakanlığımızı, kurumlarımızı, mühendisinden teknisyenine herkesi tebrik ediyorum. Bu uydumuz ülkemizle birlikte Avrupa, Akdeniz, Ege, Karadeniz, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Orta Batı Afrika, Güney Afrika bölgelerini kapsayan geniş bir coğrafyaya hizmet verecektir. Televizyon yayıncılığı ve veri hizmetleri konusunda kaliteli hizmet sunma kapasitesine sahip TürkSat 5A sağlayacağı yüksek katma değerle kendi alanında gerçekten çok önemli bir projedir. Şimdi sıra TürkSat 5B uydumuzda. Tasarım ve üretim aşamaları başarıyla tamamlanan TürkSat 5B uydumuzun testleri sürüyor. Amacımız bu uydumuzu yılın son çeyreğinde yine Falcon 9 roketiyle uzaya göndermektir. Sağ olun. Faydalı yük kapasitesi bugüne kadarki uyduların tamamından fazla olacak TürkSat 5B'nin hizmete girmesiyle veri iletişim kapasitemiz 15 kat artacaktır. Doğu yörüngesindeki frekans ve yörünge aktarımızın korunması bakımından da önemli olan TürkSat 5B'nin manevra ömrünün de 35 yılın üzerinde olacağı öngörülmektedir. Tabii bununla kalmıyoruz. Yaklaşık 5 yıl önce Milli Haberleşme Uydu Projemizi imza törenine bizzat şahitlik ederek başlatmıştık. Bu çerçevede TÜBİTAK, TürkSat, Aselsan, TUSAŞ, SİTEK gibi çok sayıda kurum ve kuruluşumuzun katkısıyla TürkSat 6A uydumuzu ürettik. Test aşamasına gelen bu uydumuzu önümüzdeki yıl uzaya fırlatmayı planlıyoruz. Böylece Türkiye dünyada haberleşme uydusu üretebilen 10 ülke arasına girecektir.
Bu projemizin de şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Değerli misafirler, dünya yeni bir çağa geçişin sancılarını yaşıyor. Doğrudan üretim ilişkilerine dahil olan ve üretim biçiminin kökten değişimine yol açan bu çağın adı dijital çağdır. İnsanlık tarihindeki her çağ değişimi gibi bu süreçte dünyada siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel güç dengelerinin yeniden oluşmasına yol açacaktır. Toprağı, ekmek ve makineyi kullanmak nasıl insanlık tarihinde büyük kırılmalara sebep olmuşsa, dijital çağ da benzer sonuçlar doğuracaktır. Yeni çağın en önemli özelliği, soyut üretim dediğimiz bilginin üretimi ve böylece ortaya çıkan verinin kontrolü üzerine kurulu olmasıdır. İnsan artık sadece kendi adına iş yapan değil, kendi adına düşünen sistemlere yönelmiş durumdadır. Hayatın her alanında kılcal damarlara kadar uzanan bu dijital üretim ve yönetim süreci yapay zeka ile birlikte çok daha farklı bir evreye ulaşmıştır. Bu değişim devlet yönetiminden toplumsal yapıya kadar her alanda kendini hissettirmektedir. Demokrasi dediğimiz olgu bir meydanda toplanan insanların şehrin sorunlarını tartışması ve karara bağlamasıyla ortaya çıkmıştı. Sonra bu yöntem ülkede yaşayan belirli bir yaşın üzerindeki insanların tamamının seçimler yoluyla içinde yer aldığı temsili demokrasiye dönüştü. Bugün ise dünyanın dört bir yanındaki yüz milyonlarca insan dijital altyapı ve iletişim imkanları sayesinde anında bir araya gelebiliyor, tartışabiliyor, ortak tavır geliştirebiliyor. Üstelik bu son değişim birkaç nesil gibi çok kısa bir zaman aralığında yaşandı. Gerçekten de kendi kuşağımızın çocukluğunu, gençliğini, o dönemlerde hayatı nasıl yaşadığımızı düşünüyoruz. Sonra bir de torunlarımıza, yeni nesillere bakıyoruz. Sadece 3 nesil arasındaki fark bizim kendimizden önceki onlarca nesille olan farkla mukayese edilmeyecek kadar fazladır, belirgindir, açıktır.
Kamu hizmetlerinin neredeyse tamamına yakınının elektronik devlet sistemi içinde yürütülebildiği bir dönemde yaşıyoruz. Halbuki bizim gençliğimizde bugün cep telefonu veya bilgisayar ekranı üzerinde birkaç tuşa basarak gerçekleştirdiğimiz işlemlerin her biri için saatlerce, günlerce, haftalarca, hatta yeri geldiğinde aylarca, yıllarca uğraşmak gerekiyordu. İnsanların birbirleriyle iletişimi, buluşması, görüşmesi, konuşması için ya belli imkanlara ya belli programlara ihtiyaç vardı. Bugün cep telefonu ve onun üzerindeki uygulamalarla saniyeler içinde dünyanın her köşesindeki insanla iletişime geçmek mümkündür. Hiç şüphesiz dönüşüm gibi bu süreçte de ülkeler ve toplumlar arasında çok ciddi adaletsizlikler söz konusudur. Kimi yerlerde bireyler dijital çağın her imkanından sonuna kadar faydalanırken, kimi yerlerde hala ilkel dönemin şartları içinde hayata tutunma mücadelesi veren topluluklar vardır. Artık küresel düzeyde adalet, yiyecek ekmek, içecek su, barınacak ev ihtiyaçları yanında dijital çağın altyapılarını da kapsayacak şekilde değerlendirilmelidir. Türkiye, geçtiğimiz iki asırda yaşadığı tecrübeler ışığında dijital çağa sıkı sıkıya sahip çıkmaktadır. Hamdolsun ülkemize kazandırdığımız güçlü eser ve hizmet altyapısı sayesinde dijital çağın imkanlarını milletimizin emrine pek çok gelişmiş ülkeden daha önce verebilmeyi başardık. Özellikle sanayiden ticarete, kamu hizmetlerinden eğitim ve sağlığa kadar her alanda kritik öneme sahip dijital altyapıyı daha da geliştirmekte kararlıyız. Ülkemizi dijitalleşmenin getirdiği küresel değer sisteminin en üstüne çıkarmak için fiber altyapı başta olmak üzere gereken adımları daha hızlı şekilde atmanın hazırlıkları içindeyiz. Veriye dayalı yenilikçiliği destekleyecek, milli teknoloji üretim kabiliyetlerimizi geliştirecek, yapay zeka teknolojilerinde öne geçmemizi sağlayacak strateji çalışmamızı yakında kamuoyuyla paylaşacağız.
Bu alandaki uzun vadeli yol haritamızı da içerecek strateji belgemizde sürecin içerdiği risklere karşı ülkemizi nasıl koruyacağımızı da ortaya koyacağız. Asıl büyük tehditlerin konvansiyonel yöntemler yanında siber uzaydan da geleceğinin bilinciyle güçlü bir siber savunma mekanizması oluşturacağız. Değerli kardeşlerim, bu vesileyle 15 Temmuz'da, evet, bu merkezde şehit olan iki kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabırlar diliyorum. Ve bu şehitlerimizle ülkemiz yükseldi. Yükselmeye devam ediyor. Bu duygularla bir kez daha hizmete alma töreni vesilesiyle birlikte olduğumuz TÜRKSAT 5A uydumuzun ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini Allah'tan diliyorum. Uydumuzun ülkemize kazandırılmasında emeği geçen herkesi tekrar tebrik ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı arz ediyoruz. Ve zatı devletlerini bir müddet daha tensip buyurursanız törenimiz için sahnede misafir etmek istiyoruz efendim. Efendim şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız butona basmak suretiyle TÜRKSAT 5A uydumuzu hizmete alacaklardır. Evet, bizler de hep birlikte bu tarihi ana şahitlik edeceğiz birazdan. Sayın Cumhurbaşkanımız butona basmasıyla uydumuzdan böylelikle ilk görüntümüzü de almış olacağız. Evet, arz ederim. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, aziz milletim, ekranları başında bizi izleyen sevgili milletim, şu anda butona basmak suretiyle TÜRKSAT 5A'yı hizmete alıyoruz. Hazır mıyız? Gölbaşına bu yakışmıyor. Hazır mıyız? Öyleyse şu anda butona basıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun.
Ses. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda butona bastı ve Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda ekranda gördüğümüz görüntü TürkSat 5A uydumuz tarafından sağlanmaktadır. Ay yıldızlı bayrağımızı, dalgalanan ay yıldızlı bayrağımızı görüyoruz. TürkSat 5A tarafından alınan ilk görüntümüz şu anda ekranlara yansıyor. Efendim, devreye almış olduğumuz uydumuzla birlikte ülkemizin yanı sıra Avrupa, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Orta Batı Afrika, Güney Afrika, Akdeniz, Ege Denizi ve Karadeniz'i kapsayan çok geniş bir coğrafyaya ulaşacağız böylelikle TürkSat 5A uydumuzla ve aynı zamanda TRT World ve TRT Arabia gibi milli kanallarımızda kendi uydumuz marifetiyle ilgili bölgelere ulaştıracağız. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın diyoruz. Efendim şimdi Ulaştırma ve Altyapı Bakanımızı sahneye davet ediyoruz. Günün anısına hediyelerini arz etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanımız TürkSat 5A uydumuz maketi Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ediliyor. Efendim aile fotoğrafı içinde AK Parti Genel Başkan Vekilimizi, Genel Başkan Yardımcılarımızı, milletvekillerimizi evet sahneye davet ediyoruz. Evet, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanımızı, evet Dijital Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Evet, maskeleri çıkartıyoruz efendim. Maskeleri çıkartıyoruz. Fotoğraf için. Evet, aile fotoğrafı için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. TÜRKSAT 5A uydusu hizmeti alma törenimiz burada sona ermiştir. Teşriflerinden dolayı bir kez daha ilklerin ve hizmetlerin öncüsü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı arz ediyor ve zatı devletlerini saygılarımızla uğurluyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimize günün bu saatlerinden itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı sevgiyle, coşkuyla karşılayan bütün Ankaralı Gölbaşılı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.